Dünyadaki en güzel şeyler köpeklerdi. Ama hepsi dışlandı. İnsanlar tarafından dayak yediler. Güldürüp dalga geçtiler. Ve dayak yediler. Tüm hayvanlar çok güzel. Lütfen onlara vurmayalım. Ve şimdi tüm hayvanları anlatacağım. Bakın, hiç hayvana zarar vermeyin lütfen. Hayvanlara zarar verirseniz onlar üzülür.
Hayvan dostlarımızı sevelim. Onlara zarar vermeyelim.
Hayvan dostlarımızı asla vurmamalıyız.
Lütfen acıyalım. Hayvan dostlarımıza zarar vermeyelim.
Hayvan dostlarımıza zarar vermeyelim. Zarar verenlere pi! Hayvan dostlarımıza zarar verenlere pi! Verenleri pi! Pi!
Başlattım.
Hayvan çok iyi bir şey zarar vermiyor. Onlara çok üzülelim. Onlara yazık. O insanlar yüzünden hayvanlar da öldü. Mal olmayın bu kadar.
Acıyın. Hayvanlara inanın. Ben bir ineğim. Ve her zamanki gibi süt sağayım. Herkes bana iyi davranıyor.
Bak benim yaşımda kördek. Acı atlarım öldürüldü. Onları öldürmeyelim. Yiyeceksek de onların canını yakmadan keselim. Onlara asla silah sıkmayalım. Kaçarlarsa eğer sadece en acımayacak yerlerinden vuralım.
Biliyorum ben bir yaşlı ihtiyarım. Panterim. Ama ya hayvanlara zarar vermememiz lazım. Lütfen acıyın. Kapı mesela bizim köpeğimiz.
Hayvanlara zarar vermeyelim. Onlar da bizim gibiler. Unutmayın, onlar da insan sayılır. Düşünün, siz de bir hayvansınız. İnsanlar da bir hayvan türü. Unutmayın bunu. Unutmayın lan!
Mesela benim bir yavru kedim var. Onu evlatlık edindim. İsmi de Miniş. Ona hiçbir şey zarar vermiyorum. Mesela Sony'nin bir tane köpeği var Sosis diye. Onun da canı var. Ona da zarar vermemeli lazım. Siz de hayvan dostlarımıza zarar vermeyin. Lütfen acıyın bize. Acıyın lan.
Hayvan dostlarımıza zarar vermeyelim.